Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow. Yanlış söylemiş olabilirim. Ee, bu arada ben bir bu arada ben üçüncü geceye kadar, üçüncü güne kadar oynadım. Yani birinci bölümünü benim kanalımda bulamazsınız. Hemen açalım oyunu. Başlamak için buraya bas. Bastık arkadaşlar. Bu arada oyun korku oyunu. Girdik. Rahatla. Bakın üstte görebilirsiniz. Üçüncü gece rahatla. Bebeği sakinleştir. Hemen bebeği sakinleştirmeye gidiyoruz. Arkadaşlar. Çık, kapıyı kapatacağız. Peynirli tost yapacağız arkadaşlar. Hemen. Tost makinesini aç. Ekmeği koy. Açalım. Bir peynir.
Ben çıkmaya çalışıyorum ya.
Yemek yapacağız arkadaşlar.
Yağmur yağmıyor ki.
Kolaydan. Aha. Bebeği beslesene senin canavar. Tamam, besleyelim kardeşim. Lan kapı mı? Gördünüz arkadaşlar. Kapıyı bebek az önce yüzümüze kapattı. Biz bir bebek bakıcısıyız bu arada arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bebek seni besleriz de yani. Niye bu kadar kızdın? Labirent yapacağız. En nefret ettiğim şey arkadaşlar. Labirent yapmak.
Ya çıktım istiyorum. Hadi. Yani çıkarabilir miyim?
Heh. Biberon.
Yani Hamza yani böyle böyle diyebilir. Ben de diyebilirim. Hamza şimdi
Orada arkadaşlar ekrana böyle siyahlıklar gelebilir. Çok normal.
ben tek başıma
Ee, heh, kapı burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakmak istemiyorum buraya. Siz bakabilirsiniz ha. Gördünüz. Bu oldu arkadaşlar.
Altını değiştirdik. Üst kattaki acil durumu camını kırmamız lazım arkadaşlar. Orada bir tane bir boron var. Eğer onu yapabilirsek. Gelme şerefsiz. Emziği aldım. Koşuyorum. Oyuna koşmayı da eklememişler. Sakin işte. Bebeği yatağına götür uyut. Açacaktım gözünü. Yanına gidiyoruz arkadaşlar. Prens koyun. Hemen okuyalım şu kitabı. Evet arkadaşlar. Bebek kral falan oldu herhalde. Evet bebek. İyi geceler. Ne oldu acaba? Başarımın kilidi açıldı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Birin galiba dördüncü geceye geçtik. Reklam. Bu oyun güzel oyun ha. Ama, ama arkadaşlar bu oyunu ben beceremiyorum. Artık siz becerebiliyor musunuzdur bilemem. Şöyle. Perde iki. Başlamak için bas. Oyuna en baştan mı başladık ha? Arkadaşlar oyuna en baştan başladık. Galiba bitirdik. Galiba şimdi daha çok şey olacak.
Bismillah. Pardon, şey olmamış arkadaşlar. Aha. Geldi. Kapıyı kapattı. Beyaz tavşanı takip et. Evden kaçalım arkadaşlar ya. Bu nasıl bir yer değil mi? Aha, kaçıyoruz. Hemen evden kaçacağız şimdi. Öyle bir şey olacak galiba.
Don't move when she turns her head. You need to stay.
Ve yine reklam. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Stickman çılgınlığı. İniyoruz. Aa, asansör düşüyor. Doors gibi şu an. Oğlum. Asansörü durduramaz mıyız? Yere düşüp öleceğiz değil mi? Ölmedik lan. Açalım kapıyı. Çıkmak için bir yol bul. Gidelim aşağı, buradan gitmişti. Aha, kapıyı kilitledi. Bir şerefsiz bebek. Gel buraya. Ulan. Bu bebek yok oldu. Hı, televizyon izliyor şeker. Ya dur bir ya. Oğlum dur bir. Çıldıracağım. Hadi.
İzin vermiyorsun ki altın. Araştır, daireyi araştıralım bakalım. Bakalım ne varmış. Bunun dikkatini çekebilecek. Heh, şimdi arkadaşlar. Ay. Buralarda bir yerlerde bir piyano olması lazım. Hı, piyano. Bir. <clears throat> Onu öbürünü de bulalım. Ha, burada yine geliyor. Yani gülüm artık, çıldıracağım. Al şunu da. Bunu da şey koyacağız şimdi arkadaşlar. Bunu da piyanoya. Piyano değil. Piyanoyu çal diyor. Arkadaşlar bizim şu notaları bulmamız lazım. Çünkü biz aslında bir eskiden müzik de çalıyorduk ama artık çalmıyoruz. Bir de, bir de bu şarkıyı ezberlemek için bize nota lazım. O notalara göre çalmak istiyoruz. Tabi bulabilirsek. Tuvalete hiç bakmadık. O kadar eski ki. Arkadaşlar hiçbir yerde yok. Notalar. Heh, burada birisi.
Başka yok sanki. Aslında olması lazım. Çünkü arkadaşlar ben oyun öyle söylüyor yani. Son bir tane daha var diyor. Ama nerede? Sus bir ya. Heh. Oğlum. Gitti oğlum. Arkadaşlar şey yok. Oğlum nerede o? O değil. O zaman nereye koyacağız ki? Sen de mi oğlum? Bu gerçekten lanetli. Oğlum buranın sahibi yok mu? Hiç kimse yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Piyanoyu çalarım da. Arkadaşlar ya ben piyanoyu çalarım. Ama şey yok. Adı neydi? Şurada mı? Değil orada da. Şurada mı? Burada da değil. Neyse arkadaşlar işte böyle bir oyun. Eğer bu oyunun devamını çekmemi istiyorsanız like atıp ve abone olmanız gerekiyor. Olmazsanız eğer ben de yapmam. Çekmem bir daha. Ee, bu videoyu yirmi abonede bir daha çekeceğim. O yüzden abone olun. Ve bay bay.